Hepinize merhabalar arkadaşlar. Sizinle Brawl Stars videosu çekeceğiz. Ee, yanımda kuzenim var. Başlayalım mı?
Başlayalım.
Tamam. Şimdi arkadaşlar, ee, arada ses gelirse bir şey olmaz. Şu an evdeyim. Kardeşlerim de yanımda, annem bir yere gitti. Biz videomuza başlayalım.
Anne niye söylüyorsun ya?
Yarış kaplumbağalar.
Hayır. Hayır hayır, kaleyi korusun.
Bu bu bu.
Kale kale kale.
Ben kalede değilim. Gol yedik, gol yedik. Gol yedik.
Hoppala, gol yedik.
Kalede ben varım. Hadi.
Ya ne yapıyorsun?
Hop.
Vur vur adamı vur.
Grif.
Messi attı.
Hadi gol girmesin. Kaos. T S K Kaos.
Hayırdır oğlum?
Hayırdır lan?
Ya.
Boyu aldım, boyu aldım.
Hoppala, ne oldu lan?
Tamam.
Zor kim geldi?
Ege'yi de aldım.
Al kanka. Oğlum benim canım çok az bu arada.
Grif.
Grif.
Aldım. Şurayı.
Hop hoppala, Allah bereket versin hocam. Atladık.
Boyu al, boyu.
Hayır, gol aldım.
Of, canım çok az. Kaleyi koruyor.
Aha.
Grif. Hadi gel buraya Grif.
Kalede R T var. Güzel. Kalede R T var. Kalede R T var. Helal R T.
Arkadaşlar bunlar
Hop. Ben öldüm.
Abi kale kale kale.
Doğacağım.
Salak. Hayır sekiz can ne? Hayır. Helalsin. Hayır. Bir de ah be.
Evet.
arkadaşlar.
Tamam, gol atacağız, gol atacağız.
Hayır.
Öldüm oğlum direkt lan lan.
Oh.
Of. Arkadaşlar iki dakikalık videoyu durduracağım. Bekleyin.
Savaş topu ne?
Arkadaşlar e, videoya tekrardan geldik.
Ya ben
Şimdi
ya ben
ne oynasak?
Çift hesaplaşma.
Tamam. Ben hazır verdim.
Ben de.
duydum.
Arkadaşlar kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Unutmayınız.
Five percent discount on selected items.
Furkan sen orada kal. İnternet çekmiyor.
Evet. Arkadaşlar. Bir kere çekmeyelim. Ben de geliyorum.
Gel.
Geliyorum.
Ben meydandayım.
Benim
Burada bul var, bul var. Yanında da bir arkadaşı var. Shelly var, Shelly.
Geldim gel. Şimdi mi? Eyvah eyvah. Şey var sen nerede?
Shelly!
Vur.
Alamadık.
Oo, şimdi ultisini sana.
Öldü.
Hayır. On. Tekrar oyna. Tekrar oynarsın.
Arkadaşlar, e, Efelo on beş kırk beş geri döndü Minecraft'ta. E, takipte kalın. Yarın yeni video gelecek. <coughs> Belki bugün de gelebilir. Belki. Hiç belli olmaz.
Arkadaşlar bu palyaço şeysini siz de almak için ben onun Mega'nın e, şeyinden linkini bırakacağım. İsterseniz oradan alabilirsiniz. Eyvah geldiler. Geldiler.
Kaç kaç kaç.
Geldiler.
Bizde geri vites yok aslan parçası.
Eyvah. Etrafımız sarıldı.
Allah belanı <laughs> geri vites.
Eyvah. Sarıldı etrafımız.
Yükü de alamadım.
Gel buraya.
Aldım.
<laughs>
Al.
Ben bunu nasıl alacağım? Aa öldü öldü Penny öldü. Ay bu bunun tareti çok kötü. Aa tamam Penny gitti. Bir takım gitti güzel. Leon var dikkat et. Leon var.
Aha.
Tara. Leon orada, Leon orada, Leon orada.
Sara Sara.
Griff geldi.
Griff, Griff.
Sen de Griff. Leon'u atlayak mı? Leon çok güçlü belki ne diyor? Ay işte.
Yok o öldürdü, kaç oradan.
Yok tareti değil.
Beni öldürdü, kaç.
Tareti değil. Kaç bakayım.
Kaç oradan.
Ya inşallah şey yok. Yani. Ah! Hayır.
Tamam geldim geldim. Saklan. Koş saklanalım.
Yok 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 yok.
Gel.
Aha Piper, Piper al gel gel.
Nerede?
Gel Piper. Aa, çok attı.
Piper.
Hayır demedi, demedi vallahi demedi.
Kal orada saklan.
Hadi bakayım gel buraya.
Kal orada. Bak Piper alır seni.
Hayır. Gitti.
Aa geldim. Aldık.
Aldık aldık da arkadaşı var. Yok arkadaşı yokmuş.
Bak.
Ben doğdum.
Oha lan. Benim arkadaşı var.
Şeytan atladım.
Arkadaşı var. Tara.
Atladım.
Hadi alırsın Piper'ı.
Sıkıştı. Geldim.
five percent discount on selected items.
Aldık. Hadi.
Coming out of your paycheck.
Hadi be. Ne yapıyorsun Bedo?
Sıkıyorum sıkıyorum. Kazandım.
Almıştık ya. Tüh. Neyse.
Kim öldü, biz mi öldük? Görmedim tabii.
Biz öldük.
Ender. Ben de şey açtım.
Oh. Aga be tüh. Bedo sen başka bir şey seç. Ne seçsen?
Bekle tamam.
Edgar Mayınlar güzeldir.
Uf, bana neler neler geldi.
Kutu açılımı. <laughs> Max açıyoruz arkadaşlar.
Krediye. Daha açamadık oğlum, yüz kredi geldi.
Aha! Oy! Aga be Jesse.
Hiper şarj geldi.
Açtım ben de bir olsam mı? Hayır ya.
Yok. Bitti mi? Yok.
Yok.
Hop hop hop.
Evet arkadaşlar, vur diyoruz, vur.
Bum. Kredi geldi.
Kredi içeride.
Çok güzel.
Sonuncuyu da bir sen bir ben.
Vur. Ronaldo sağ.
Ronaldo sol. Me Messi sol.
Ronaldo sağ.
Aga be.
Mutasyon gelseydi iyi olurdu.
Mutasyon bunlardan gelmiyor kız.
Ha evet. Pardon.
Onlar yumurtadan geliyordu.
Evet.
Görevlerimize bakalım hemen.
üç savaş kazan. dokuz düşman yok et. Elmas kapmaca veya çift.
Hadi.
Ben Edgar'ı mı alayım?
Evet, Edgar Mayınlar iyi oynar kardeş.
So awesome.
Ne yapıyorsun?
Edgar'ı yükselteyim şöyle.
Ben de ne alsak?
This is so lame. Can't believe I have to do this.
Ne alsam ben de?
Bilmiyorum, ben şey alacağım ya. Shelly.
Let's go get him.
Emin misin?
Shelly'nin ultisi de güzel.
İyi hadi bakalım.
Bir de yeni Shelly bu.
Evet. Arkadaşlar aslında bu Shelly saat on bire sıfır bir geçe geldi. Onun öncesinde saat on bire sıfır sıfır geçe Cadılar Bayramı Shelly vardı. Onu kaldırdılar. Hatta ben onu aldım, gösterebilirim. Sonra.
Bu savaştan sonra.
Evet.
Aa bak burada adam var, yanıma gel.
Mortis var.
Mortis gel alalım. Oğlum, oğlum bunlar üç kişi.
Oğlum iki kişi bana da taşıyor. Sen ne yapıyorsun?
Aldı.
Helal size.
Alamadım. Bir, bir kişiyi aldım. Kaç oradan.
Eyvah.
Öleceksin.
Oha ama. Üç kişi de taşıyor bana.
Geldim geldim.
Üç kişi de taşıyor.
Ultimi de attım.
Oğlum
Kaç. Öldüm.
Abi yumurta. Yumurta benim neyime yarayacak? Bir şey yapamadım.
Bekle geliyorum. Şimdi içinizden geçeceğiz.
Gelelim bakalım.
Ananızı laciverte boyadık. Bekle lan beni gebeş.
Ay!
Hop. Hop hop hop. Hop aldık.
Hayır alamadım.
Öldük ya.
on, on altı adam.
on altı mıydı?
Evet.
En çok hasarı ben vermişim.
Helal olsun.
Abim verdi.
Ne diyorsun ulan?
E ben bazı seçeceğim baz.
Bazı. Bazı.
Ya da sekiz bit alalım.
Baz al bence ya.
Barley Barley.
Oğlum Barley hiçbir işe yaramıyor bak, dinle beni. Beni dinle. Baz al.
Certified lifesaver.
Ba ay nereye gittin?
Dur. Baz. Şurada.
Aa sen bir kupasın.
Kaç?
Bir, ben de seni iki bin üç yüz sanıyorum.
iki bin üç yüz değil, iki bin falan filan değilim ama bunları arkadaşım çıkardı bana.
Resuscitation is my vocation. Certified lifesaver.
Bekle. Etkinliği ben seçeceğim.
Seçemezsin.
Yani önereceğim.
Ben seçerim.
Önereceğim. Ne yapsam?
Arkadaşlar bu arada ee, size ne istesem şu bir dakika. Yok bu değil, pardon. Bu değildi. Nerede nerede? Ha nerede lan bu? Bilmiyorum. Bak arkadaşlar bu palyaço ve ve nerede?
Nasıl aldım bunu?
Bak bir dakika. Bir de bu şey spreyi. Onları size ben tek tek Bedirhan'ın şeysinden linkini vereceğim. Hem bir de bu vardı. Kemik adam şeysi.
Onu size ben tek tek Bedirhan'ın shortundan linkini vereceğim. Tamam mı? Videonun sonunda abone olmayı ve like atmayı unutmayınız. Ya da nereye girdim?
Ben kontrol eğitim alıyorum.
Eğitim alanına neden girdim?
Ben burayı bilerek girmedim ki. Ben kontrolleri düzenleyecektim.
Neyse hadi gel.
Aa, kontrolleri düzenleyeceğim, bekle.
Another day, another life saved.
Ne yapacaksın?
Kontrolleri düzelteceğim.
Ne yapacaksın artık? Hayır. Ne yapıyorum ben?
Bekle. E, heh, bu ayarlanma.
Ver ben yapayım.
Tamam bak.
Neye girdin sen?
Ya, girmedim bir şeye. Bekle, kontrolleri düzenleyeceğim.
Oraya koydum. Boyutunu büyüttü.
Ultinin boyutunu küçültelim.
Neden öyle yapıyorsun? Onu oraya alamazsın. Alamazsın.
Biliyorum.
Bebek bebek. Shell is here.
Büyütelim.
Yes.
Tamam.
Şu
Of, tamam. Öyle güzel yaptım ki.
Only a fool messes with my pool.
Düzenledim. Sen benden kopya mı çektin? Bak, düzenledim. Dur seni izleyeyim. Hadi ya, gelsene.
Bekle geliyorum.
Resuscitation is my vocation.
Ya. <laughs> Bye bye.
Only a fool messes with my pool.
Arkadaşlar ee, bu videoya en az o
Bir like gelsin.
ya abartma, o kadar gelmez.
yüz like
yüz, yüz like atabilirsiniz, atın arkadaşlar.
No one drowns when I'm around.
veya elli.
Evet, veya elli.
Arkadaşlar palyaçoyu da almak için yorumlara girip linkine tıklayabilirsiniz.
Don't mess with the whistle.
Aha, M D kendi geliyor. <laughs> Tip var.
Rule violation.
Teşekkürler.
Alamam ben bunu.
Tik.
Aa öleceğim.
Öleceksen geri çekil.
Selamun aleyküm.
Gel burada Otis var, Otis.
Tekim. Aa otistik.
Otis bu arada alırız biz Otis'i.
Kaç yük?
üç. Lan en son üçtü, ne ara?
Ara üç zehirleniyorum. Ay zehir canıma bak.
Gel gel.
Valla.
Adam var burada. Bekleyin arkadaşlar beni.
Babası arıyor.